İsmail, yakında düğün var mı?
O kadar para oldu mu?
Allah'ın izniyle olacak. Öyle mi Hıdır?
Bekir ağam, bu Hasan Derviş'in davarı.
İç Abuzer, iç! <laughs>
Abuzer kuyudur, ne atarsan at içine. Ay yiyecek, ay içecek, doyar mı? <laughs>
Lek hacı sen doyar mısın? Sayayım mı? Zelha bir, Sümmü iki, aha bu ak gelin üç.
La dur hele, dur.
Dur bakalım, dur.
Çok karıştırma lo, boyun devrile.
Hıdır, bu Hasan Derviş'in davarı geçirek, o sermayeyle kendi hesabımıza çalışalım.
Kendi hesabımıza.
Olmaz bir işti. Bir yakalandık mı harap olur. Elde avuçta bir şey kalmaz. Biz işçiyiz o kadar. Duran'a, Hasan Derviş, Abdurresul'a onlar başka. Büyük para, çok büyük. Biz Hasan Derviş'in davarı geçirek yeter. Hı? Öyle mi Hıdır?
Hasan Derviş Ali Cello ile çalışır. Niye bize geldi şimdi? Hudut çok sıkı. Ali bunu bilir. Hasan kendi ticaretin bilir, davarına acır. Lakin bize kimse acımaz. Hasan geçir davarı ama ölmüşün kalmışın ehemmiyeti yok. Bes davar geç. Caiz mi?
Nasıl geçtik dün?
O bir fırsattır. Vurdun vurdu, vuramadın kaldı. Biz vurduk.
İyi para verecek Hıdır. 15-20 alırık davar başına.
3000 davar. Aracı yap bir hesap.
Ben yapmışım. Lakin sen, belki İsmail, belki de hepsimiz tellerin orada kalırık.
Doğrudur. Hele bir iki hafta geçsin. Bakalım devran ne gösterecek.